Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir muhallebi yapalım. Yapım işlemi çok pratik. 2 su bardağı mandalina suyu, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı toz şeker. Karıştıralım. Kıvam alana kadar pişirelim. Çok koyu bir kıvam olmasın. Kalıbı ıslatalım. İlk sıcağı çıktıktan sonra buzdolabında soğumaya bırakalım. Şimdi beyaz kısmını yapalım. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı irmik. Karıştıralım. Kıvam alana kadar pişirelim. Tereyağı ve vanilyayı ekleyelim. Yarısını ayıralım. Bir kısmına 2 yemek kaşığı kakao ekleyip karıştıralım. Soğuyan mandalinalı sosun üzerine beyaz kısmı dökelim. Üzerine kakaolu harcımızı ekleyelim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Malzeme listesini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Denemenizi isterim. Ben denedim. Şimdi sıra sizde. 2 saat dinlendikten sonra servis edelim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.